Bir biyolog da diyor ki inek sütü bize faydalı değil. Süt içtiğimizde vücut acil durum konumuna mı geçiyor?
İnek sütü içtiğimizde vücut direkt şaşırır. Çünkü içinde hiç tanımadığı ajanlarla dolu, antijenlerle dolu. Ne yapacağını şaşırır. Zaten bir süre sonra laktoz intoleransı başlar. Yani şu anda belki de bizde, hepimizde var.
Bende var.
Evet.
Ben yiyemiyorum, süt ve süt ürünleri tüketemiyorum
O meşhur kahve zincirine gittiğimizde ne diyoruz? Laktozsuz.
diyoruz.
Aslında laktozsuz süt diye bir şey yoktur yani. Laktozsuz süt mü? O zaman süt olmaz ki. O laktazlı süttür.
Hı.
Laktaz da laktozu sindiren enzim. Yani o sindiren enzimi koymuş zaten. Onu bana rahat ettiriyor.
Hı.
Dikkat ederseniz laktozsuz süt daha tatlıdır. Çünkü sindirilmiş. İnek sütü içtiğimizde vücut şaşırır. Alarm verir.
Allah Allah.
Ateşi çıkar vücut. Benim mesela direkt ateşim çıkar süt içtiğim an. Ben çocukluğumdan beri olan şeyi yeni fark ettim. Süt ve süt ürünleri içtiğimde direkt boğazım şişiyordu. Yeni yeni anlıyorum ki boğazım şu anda da öyle mesela. Deniyorum direkt bademciklerim şişer. Direkt tepki durumuna geçiyor vücut. Ama anne sütü öyle değil. Anne sütünü tanıyoruz. Yani anne sütü bulsak.
<laughs> 2 yaşına kadar o da <laughs> maksimum. <laughs> Yani bize lazım gelen süt o.
Bir de
Bu şu demek mi? Ömrümüz boyunca yani inek sütünden mi uzak duracağız? Diğer sütler de aynı tanımlamaya giriyor mu?
kendi türümüzün olmayan bütün sütler aynı tanımlamaya girer.